Selamünaleyküm arkadaşlar. Kale Bıldırcın Süs Tavukları kanalımıza hoş geldiniz. Evet, şimdi yeni makinalarımız geldi şeklinde de videolar düzenledik. Yüklemesini sizlerin huzurunda yaptım. Çıkımını da yine sizlerin huzurunda alacağım. Neden? Her şeyimiz açık olacak dedik. Kaç yumurta çıktı ona kadar da sayacağım. Onun dışında da yine tavuk yumurtalarımız var. Onları da kendi yapmış olduğumuz döl kontrol panelinde hep birlikte ne kadar dolu, ne kadar boş, onları da çıkım alacağız. Start verelim mi Batuhan?
Verelim baba.
Tamam.
Hadi o zaman bismillah.
Şöyle lambamızı açalım. Düz konuma da getirelim makineyi. Evet. Şunu da manuel alalım. Bizim Furkan ne diyordu? Dayı bunları nereden aldın sen ya diyor. Uzay mekiği gibi aynı diyor. Harbiden de uzay mekiği gibi. Evet. Huzurunuzda cins kuşları yerleştirmiştim. Altına da makine boş durmasın diye normal bıldırcın yumurtası koyduk.
Makinemizin alarmını da kapattık.
Şuna bak ya.
Hadi bakalım.
Evet. Şöyle açayım.
Hey maşallah maşallah.
<laughs> Olmaz böyle bir şey ya. Şuna bak ya. Şuna bak. Bunları şimdi Batuhan yerlerine koyalım. Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Lambamızı da açalım. Şimdi Batuhan bunları da temizlemiş bırakmış sağ olsun. Evet arkadaşlar, bunlar da daha önce nasıl yapılır? Stepor civciv ana kucağı yapım aşamasını videolar eşliğinde göstermiştim. İsteyen arkadaşlara da gönderdik. Bunları kullanmaya devam edeceğiz. Yeni yerimizde de bunları kullanmaya devam edeceğiz. Şöyle bir kapağını açalım.
Tamamen aç baba, evet.
Tabi sepet büyük olduğu için
Şekerli sularımızı da unutmamak gerek baba. Onları da değerli kardeşlerimize belirtelim.
burada ne tür ne tür bıldırcınlar olduğunu yüklerken de söylemiştim. Karışık yükledik. Hop. Kalan yumurtalarda arkadaşlar kaç tane yumurtamız var? Dolu mu boş mu? Onları da size göstereyim. Makine performansında böylelikle çıkarmış olacağım huzurunuzda.
Anam ne güzel bağırıyorlar. Maşallah maşallah.
Hadi bakalım.
Evet, şu anda gel Batuhan.
Makinemizin alarmını kapatalım baba. Bu ötüyor. Evet.
Fıs fısımız nerede? Arkadaşlar şu anda yaklaşık kırk adet yumurta var. yüz yirmi dokuz adet yüklemiştik.
yüz otuz desek yüzde otuz.
Ha, yüzde otuz. Ama e, bugün ikinci günü çıkımların. Bunları tekrardan nemlendirip makineye koyacağım. Tabii bunları da yine sizlerin huzurunda çıkım yapacağız. Şöyle bırakalım.
Hadi bakalım.
Çünkü çıkımlar devam ediyor. Otomatik bölümünü alalım.
Geldik Denizli. Denizli Bey, ne yaptınız acaba?
Makineler PROEGG neydi? Uzay mekiği.
Uzay mekiği.
Evet.
Roket atar. <laughs>
<coughs> Bir konuya daha değinmek istiyorum. Bizim bir makine serüvenimiz var. Tabii biz ağzımızdan çıktı ve gereğini yaptık. Yerli üretim dedik, milli dedik. Bunlara çok önem veren bir insandım. Fakat kıymet bilmedikleri için biz ağzımızdan çıkan söz neyse yerine getirdik. Arkadaşlar bu da yerli ve milli. Fakat görüyorsunuz ben hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece dediğim gibi sizlerin huzurunda yükleme yapacağım, çıkım alacağım. Şimdi ilk çıkımımız. Bundan sonraki çıkımlarda da ben gereğini söyleyeceğim. Şöyle bir de savunmaya geçmişler. Ucuz insan, karaktersiz insan savunmaları. Güya biz yüz bin lira para istemişiz. Ulan ben oraya iki milyonluk yatırım yapıyorum. Yeni yer yapıyorum. iki milyon yatırım. yüz bin lira nedir ya? Senden ben para talep etsem bir milyon talep ederim. Sayemizde köşeyi döndün zaten. Ama insanları neden mağdur ettin? O da işin ayrı boyutu. Neden PROEGG seçtik onu da söyleyeyim. Fiyat olarak da cazip. Aynı zamanda bütün her şey Türkiye'de yapılıyor. Ve şunu söyleyeyim. Teknolojik ürün belgesine sahip tek firma arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Neredeyse bunlar dün çıkmış.
Evet, geliyor.
Dışarıdan belli.
Alarmımızı da kapatalım.
İt, it maşallah maşallah size maşallah size size.
Evet, bunda da hala çıkımlar devam ediyor. Şöyle gösterebilirim size. Neredeyse full ya. Şuna bak.
Anam, anam, anam.
Şuna bak ya Batuhan ya, inanılmaz yani. Şunlara bakar mısın?
Sepet sepet bıldırcın.
Hadi bakalım gelin.
<laughs> Bunun kapağını tamamen açayım.
Aç oğlum.
Evet. Et, et yumurtalar da gidiyor.
Ama kalan yumurtalara da yine şans vereceğiz.
Tabii ki. Zaten çıkımın daha ikinci günü olmasına rağmen bu kadar e, fazla. Yani çıkımın üçüncü gününde ben eminim artık hayvanlar çok olduğu için nefes alamayacaklardı. İkinci günü aldığımızda aslına bakarsan bir yönden iyi oldu baba.
Son güne bırakmadık.
Evet. Son güne bıraksaydık ikinci günde böyleyse üçüncü gün eminim ki nefes alamazlardı yani.
Şuna bak ya.
<laughs> Alıyor alıyor ve bitmiyordu.
Diğer makinamızın ismi neydi Batuhan?
Side.
Side.
İspenç, Denizli ve Side. Tabi Side Bey birazcık ağır abi.
Side.
<laughs>
Side burası eski bir yapı arkadaşlar. Maalesef Side kapılardan sığmadı.
Kapıdan sığmadı. <laughs>
Çalıştıracak yer de yok. Onu artık yeni yerimize geçene kadar
Side ve Denizli Bey ağır abimiz.
yeni yerimize geçene kadar onu artık ne yapacağız?
Birazcık bekleteceğiz.
Biraz daha takviye yapalım bunlara.
Evet.
Gel bakalım, gel gel gel.
Zaten kapasite konusunda biliyorsun baba sıkıntı yok. Stropor köpük kutularımız yüz adet bıldırcın yavrusuna kadar alabiliyor.
Bunu kapatalım.
Tamam hemen.
Çünkü doldu o. <laughs> Şunlara bak ya.
Hemen. Sarı civcivlerim benim.
Ne demişti? Onu hiç unutmuyorum birisi. Ya abi bunları teker teker niye koymuyorsun ya?
<laughs> Leblebi gibi avuçluyorsun.
Leblebi gibi avuçluyorsun yazmış yorumda.
<laughs>
Ne yapayım? Bunlar tek tek alınır mı arkadaşlar? Bunlar benim
Bir avuç mutluluk, mutluluk, mutluluk.
inanılmaz bir şey bu ya.
Maşallah.
Koy koy bitmiyor.
Arkadaşlar like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdiden atan kardeşlerime çok teşekkür ederim. Ukrayna yavrumuzu gördün mü baba?
Süper. Şimdi durmak yok. Batuhan bunu hemen tekrardan fullleyeceğiz. Çünkü yeni yere geçene kadar üretim yapmak zorundayız. Şunları da koyalım.
Makinelerimiz hiç durmayacak. Doğru mu baba?
Aynen. Bunları kalan yumurta falan hiç koymaya gerek yok. Çünkü tek tük yumurta kalmış. Eminim onlarda da şey yoktur. Çünkü küçük makine gibi değil. Bu bir gün önceden koymuştuk. Bunu tam zamanında aldık. Buranın da kapasitesi doldu. Hemen hemen yüz tane ora, yüz bura. Şurası biraz eksikti Batuhan.
Evet, burası eksik biraz.
Biraz da buraya takviye yapalım. Gel bakalım, gel bakalım. Şimdi kalan yumurtalara da yine her zamanki gibi bir gün şans verelim arkadaşlar.
Tekrar bir şans verelim.
Tabii şunların boşlarını da bu tarafa alalım. Çıkımlar gayet başarılı. Bundan iyisi can sağlığı. Bir de biz bunları ne yaptık? Batuhan bayram arifesinde biriken yumurtalardı. Gönderim yapmadık. Dedik kendi makinamıza koyalım. Çünkü çok beklemişlerdi.
Evet. Evet, bir adet çıkım. Hala devam eden var.
Bunlar evet. Burada da var. Yine şöyle bir açalım bırakalım.
Evet, bir adet daha.
Bunu da böyle açalım.
Birazcık nemlendirelim onu.
Tamam. Boşları da alalım içerisinden.
Rahat çıksınlar.
Burada da var. Çıkımlar devam edenler var. Sadece tek sepete toparlayalım Batuhan.
Evet, diğer sepete de tavukları çıkıma alalım istersen.
Hı hı.
Hem de arkadaşlara döl kontrol panelimizi gösterelim. Nasıl fikir?
Olur. Bak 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 bak.
Bizden uzun video bekliyorsun.
Bir tanesi yeni çıkıyor bak.
Evet, yeni çıkım var maşallah.
<laughs>
Arkadaşlara döl kontrol panelimizi de gösterelim. Hem de bizden uzun video istiyorlar baba, biliyorsun. Biz de bundan sonra videolarımızı daha uzun çekmeye özen, gö- özen gösterelim.
Hı hı. Fazla da vakit kaybetmeyelim. Var mı başka?
Kalmadı gibi.
Tamam. Şunları da yap, koyalım şöyle. Evet.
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 Bu sepeti koy baba istersen, şans ver. Ben de bir yandan boş yumurtaları boşaltayım. Ondan sonra da tavuklarımızı çıkım sepetine alıp döl kontrol panelimizi deneyelim.
Hı hı. Terledim Batuhan ya.
Ben de terledim baba. Bugün hem de çok yorucu bir gündü. Biliyorsun. Yeni çiftlik çalışmalarımız.
Hacı Baba adam rahat bırakmıyor ki ya. Bağın otunu al.
<laughs>
Şu anın çöpünü al.
Fide dikelim.
Evet.
Tamam, şimdi boş yumurtaları çıkım sepetlerinden boşaltalım. Sonra da tavuklarımıza geçelim.
Şimdi tavukları döl kontrolü yapacağız ama yapmadan önce cins kuşlarımızın yumurtalarını, her şey dedim açık olacak. Ne yapacağız? Uzay mekiği proyekimize yükleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada ne tür kuşlar var onları söyleyeyim. Gamble, Kaliforniya, mavi pullu, snowflake, Bob White grubundan özellikle Meksikan, Northern, Red,
White.
White, başka ne vardı Batuhan? Hepsini say say bitmiyor oğlum.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu kuşlarla ilgili yumurta paylaşımım yoktur. Bunlar özel koleksiyon kuşlarım. İnşallah yeni yerde bunların yumurtalarını da yine kale bıldırcın nokta com sitemizden ulaşabileceksiniz. Onun dışında yine burada bir çift Silver kekliklerimiz var.
Silver kekliklerimiz.
Bunlar da bize çok alışkınlar.
Yumurtasını da oradan alalım.
Tabi onların yumurtasını da alacağım. Onu da yükleme yapacağım. Diğer bir önceki yüklemede toplamda bir dört tane çıktı. Onları büyütüyoruz. Çok nadir kuşlar. Bunların döl verimleri de çok az. Yani diğer keklikler gibi değil. Tabi bunun onun altında da berberi kekliklerimiz var.
Berberi kekliklerimiz.
İki takım Batuhan sularını <laughs> devirmişler. Yakından görüntüleyebiliyor musun? Şöyle göster arkadaşlarımıza.
Ne kadar gösterebilirsem şöyle. Evet.
Onların da bir tane yumurtası var. Onu da alacağım.
Onları da alalım.
Evet.
Evet.
Hacı Baba'ya söylemiştim yumurtaları ayır diye. Buraya da ayırmış. Onları da alalım. Hadi bakalım. Hep birlikte gözlerden yumurtaları aldığımızı koyalım.
Alttan başlayalım.
Bunlar snowflake.
Baba istersen yumurtaları topladıkça ağırlık yapar. Toplayalım öyle dizelim.
Yo.
Tamam. Nasıl dersen.
Uzun video istiyor arkadaşlar. Biz de uzun video çekelim bugün Batuhan. Snowflake'leri yakından gösterebiliyor musun oğlum?
Tabii ki.
Evet, bu arada nazarda çıkmış oldu arkadaşlar. Bir tane yumurtamız kırıldı. Serama da oradan bağırıyor. İyi vallahi ya.
Evet. Seramamız birazcık huysuz.
White'ları da göster oğlum. Bob White grubu. Şuradaki snow'ları da alalım. Başka sürpriz kuşumuz hangisiydi Batuhan? Amerika'dan getirdiğimiz. Onu da
Oo, o büyük sürpriz.
o büyük bir sürpriz olacak.
O büyük sürpriz. YouTube kanallarında Türkiye'de yayınlanan ilk videoyu biz çekeceğiz. Nasip olursa.
Montezuma.
Montezuma.
Buradan söyleyeyim, internetten araştırsınlar. Onlar daha özel yerdeler. Çünkü çok hassas kuşlar. Onları da gösteririz arkadaşlara. Burada da Silver Bob White'larımız var. Onu da merak ediyorlar. Silver nasıl bir Bob White türü? Çok nadiren üst katta. Evet. Yakından göster arkadaşlar oğlum. Tamam.
Bunlar da hangileri? Kaliforniyalar. Onları da göster Batuhan. Yanındaki mavi pullularımızı da göster. Çünkü arkadaşlar çok diyor. Ya abi onları neden göstermiyorsun? Şimdi gösteriyoruz. Şurada snowflake'ler kaldı. Onları da alalım. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar benim özel koleksiyon kuşlarımdı. Pek yumurta paylaşımı yapmadım. Ama yeni yerde yasal bir şekilde kale bıldırcın nokta com sitemizden ulaşıp rahatlıkla alışveriş yapabilecekler arkadaşlar.
Bu arada kale bıldırcın nokta com sitemiz çok ses getirdi baba, biliyorsun.
Evet, domainde çal
Bizden önce domain çalma olaylarına kalkışanlar oldu. Ama merak edilmemeli çünkü şirketimiz adına olan her şey bizimdir. Benden izinsiz hiç kimse de ne domain ne adıma bir işlemde bulunabilir. Her türlü yasal yolda başvururuz.
isim marka tescilimiz olduğunu da söyle Batuhan da.
Marka tescilimiz de olduğu için kimse bizden habersiz kendini uyanık zannetmesin.
Evet, diğerlerinin daha çıkmaya günü var. Onlar da yine sizlerle birlikte arkadaşlar çıkımı alacağız.
Evet, şimdi sırada ne var baba?
Sırada tavukların döl kontrolü var. Onları da yapalım Batuhan.
Onları da döl kontrol panelimizde yapalım.
Şunu bir koyalım şuraya. Telefon ışığıyla çok geç kalma olayları oluyordu arkadaşlar. O yüzden böyle bir sistem geliştirdik. Ya zaten vardı falan filan. Ya varsa bana ne ya? Ben bildiğimi yaparım. Yani varsa da ne yapalım ya? Şimdi döl kontrol paneline gidelim de bin lira para mı verelim yani?
Tamamen el emeği, <laughs> göz nuru. Evet. Işığı kapatalım mı baba?
Kapatsam ne olur? Batuhan.
Işığımızı kapatalım.
Şunu da manuel alalım.
Evet, istersen onu da bir viyolleri sabitle.
Lambasını yakalım.
Tamam.
Bunlar da birazı kendi yumurtalarımız. Birazını ne yaptık?
Evet.
Evet. Görüyorsunuz. Şöyle geriden çek Batuhan, boşlar nasıl? Ampul gibi yanıyor bak. Bu bizim için çok büyük bir kolaylık oldu. Evet. Dediğim gibi bunların hepsini çoğunu dışarıdan getirmiştik yumurtaların. Şurada bir yarım oluşma var. Evet. Şöyle bakalım, bu da boş. Şunda şüpheli, bu da boş ama bir şans yani. Çok az bir şeyi var. Kaç yumurta? iki, dört, altı, sekiz yumurta arkadaşlar. sekiz yumurta boş. Diğerleri dolu. Şurada da var bir tane sanki. Yok, bu dolu. Evet. Şimdi bunu ne yapacağız? Çıkım sepetine alacağız. Yani telefon ışığıyla böyle tek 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 onun da
Uğraşmayalım.
gördüğünüz üzere arkadaşlar hiç vakit kaybetmeksizin boş yumurtaları aldık. Tabi bu döl kontrol panelini yapmak isteyen arkadaşlar da ne yapacaklar? Projektör tarzı ısı veren lamba kullanmayacaklar. L E D lambalar tercih edilirse yumurtaların kurumaz, daha verimli olur. Evet. Şimdi nemlendirmemizi yapalım. Hava da sıcak.
Nemlendirme şart.
Tabii ki. Evet. Çıkım sepetine bak Batuhan ya. Yani
Üç oda bir salon. <laughs>
elit. on numara. Yerli malıymış. Ulan ne civata makinelerle uğraşmışız Batuhan ya. Bu da yerli malı ya. Yani <laughs>
Yerli malı var, yerli malı var. <laughs>
vallahi billahi ya. Ne yapıyoruz? Diğerini alıyoruz.
Ya böyle toplu bir şekilde kullanan arkadaşlar, yani bu makineleri kullanan arkadaşlara çok büyük bir kolaylık arkadaşlar bu. Şöyle bir bırakalım. Evet. Çok net. Dölsüz yumurtalar çok net belli oluyor arkadaşlar. Lamba gibi yanıyor. Ama ben yine de şöyle bakıyorum şüphelendiğime. Bunda çok fazla var. Şuna bir bakayım Batuhan şöyle. Dolu. Tamam. Şu boş. Evet, bunda da iki, dört, altı, sekiz tane boş var.
Diğerinde de sekizdi.
sekiz sekiz gidiyoruz bakalım.
<laughs>
Şu da boş.
Sanırım şu da boş.
Bu da boş. Şöyle bakalım da yine de. Evet.
Evet, bu da boş.
Boş. Ne yaptı? on tane.
on tane.
Bunu da çıkıp sepetini alalım. Hadi Batuhan yardım et.
Vallahi bir yandan video çekip bir yandan yardım etmek benim için zor oluyor baba. Ama yine de
Evet, çatlatmış bak, bu çıkacak, görüyor musun?
evet.
Yani sabahtan itibaren çıkmaya başlar.
Çıkımlar başlar.
En çok merak ettiğim dışarıdan getirdiklerimizdi. Yanılmadım, çok boş var. Ne yapalım şimdi, o arkadaşları mı suçlayalım? Biz de gönderiyoruz yumurta.
Kimseyi suçlayamayız. Evet.
Yumurtanın garantisi olmaz.
Tavuk yumurtasının garantisi olmaz.
Özellikle ama bıldırcın olsun. Bıldırcında yüzde seksen beş ve üzeri garanti veririm. Çıkmayanları da telafi ederim. Ama tavuk hususunda kesinlikle şey yapmam.
Kapağını da kapatalım.
Garanti vermem. Evet. Haydi bakalım. Şöyle bırakalım. Bir tane kaldı. Onu da diğer sepete koyalım.
Evet. Koyalım.
Bulamazsın değil mi? Diğerini de alalım. Çok merak ettiğim tablo buydu. Yani gerçekten merak ediyordum. Mu- muhteşem boş. Muhteşem boş. Yani bunun açıklaması yok.
Dışarıdan aldığım koşun yumurtaları Batuhan.
Hmm.
Görüyorsun değil mi? Hepsi boş. Yani kaç tane dolu var burada? Toplamda on tane anca var ya.
on tane.
Ne yapayım ben şimdi?
Biz ne yapalım şimdi?
Bu arkadaşı mı suçlayayım?
İfşa mı edeyim? Ne yapalım?
Hiçbir şey yapmaya gerek yok oğlum.
Çünkü yapamayız. Çünkü bir şey söyleyemeyiz. Çünkü onun kendi elinde olan bir şey de değil.
Hiçbir şey yapamayız. Muhteşem boş vallahi ya. Şuna bak. Moralim bozuldu şimdi.
Benim de.
Şu dolu. Yok. Başka da yok. Bu olaya çok üzüldüm. <laughs> Vallahi çok üzüldüm.
<laughs>
<laughs> Hayal kırıklığına uğradım yani. Şurada çok az bir yumurta var. Vallahi dışarıdan aldıydım bunları ya. Hayret bir şey ya. Neyi çok istiyorsak o olmuyor zaten. Hayret ya. Şunu da koyalım.
Evet, onu da koyalım.
Yemini de ayarlayalım. Evet arkadaşlar, bugün de böyle uzun bir video çektik sizlere. İnşallah daha güzel, eğlenceli videolar düzenleyeceğiz. Tabi burası biraz kısıtlı. Yani ne söyleyeceğim de bilmiyorum. İşin özü de şunlara çok canım sıkıldı. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.